CNBC ekranlarındasınız. İhracat rotasına hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin en dinamik ve küresel rekabette güçlü sektörlerinden biri olan hazır giyim ve tekstil endüstrisini masaya yatırıyoruz. Ve sektör yalnızca Türkiye'nin ihracat gelirlerine büyük katkı sağlamakla kalmıyor. Aynı zamanda istihdam yaratarak ekonomi için stratejik bir rol üstleniyor. Ancak küresel ticaret savaşlarından jeopolitik risklere, sürdürülebilirlikten dijitalleşmeye kadar pek çok zorluk ve fırsat da sektörün gündeminde. Bugün bu önemli başlıkları Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği Başkanı Sayın Toygar Narbay'la konuşacağız. Kendisi bizlere eşlik ediyor. Stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz yayına.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Öncelikle hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Yeni dönem başladı TGS'de de.
25. dönem.
25. dönem başladı. Sizin için de yeni bir dönem. Tekrar hayırlı olsun diyelim. Tabii merak ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl bir dönem olacak? Biraz geriden de alıp aslında 2025'e de getirelim istiyorum. Nasıl bir tablo söz konusu? Giyim Sanayicileri Derneği şu anda neleri konuşuyor?
Evet.
Yanılmıyorsam hatta tablo yani 2021'den alsak resim daha net ortaya çıkacak gibi, değil mi? Bize bir anlatır mısınız son durumu?
Çok haklısınız. Ekonomide tedarik zincirlerindeki kırılmayı ifade eden bir kavram var. Buna kamçı efekti deniyor. Aslında 2019'dan beri yaşadığımız süreç tam bir kamçı efekti diyebiliriz. 2019 yılında 495 milyar dolar seviyesinde olan ihracat ilk önce 450 milyar dolara, sonra 550 milyar dolara 2021 yılında parasal genişlemelerle yükseldikten sonra tarihi bir zirve yaptı ve 576 milyar dolara 2022 yılında çıktı. Ancak sonrasındaki bütün merkez bankalarının daraltıcı politikalarıyla 576 milyar dolardan 525 milyar dolar ve 515 milyar dolar seviyesine 2023 ve 24 yıllarında geriledi. Türk hazır giyim sektörü de dünya ile paralel 2023 yılında %9 küçüldü. Ancak 2024 yılında Türkiye'ye özgü nedenlerden maliyetlerin yükselmesi ve para politikaları, uygulanan para politikaları nedeniyle dünya %2 küçülürken maalesef Türk hazır giyim sektörü %6,9 küçüldü ve 1,3 milyar dolar bir kayıpla kapadık seneyi. Kayıpları incelediğimizde %2'lik kısıma tekabül eden 380 milyar dolarlık bir kısmı dışarıda tutarsak 600 milyar doların Rusya ve İsrail'den kaynaklandığını, yani yakın pazarlarımızdaki savaş nedeniyle olduğunu görüyoruz. Kalan 330 milyon doların ise tamamen rekabetçilik nedeniyle kaybedildiğini tespit edebiliyoruz. Tabii kopan bu fırtına 330 milyon dolar için mi derseniz aslında bu tam olarak durumu yansıtmıyor. Çünkü hazır giyim üreticileri 2022-2024 yıllarında çok ciddi bir maliyet enflasyonuna maruz kaldı. Yani maliyetimizin %60'ını oluşturan TL giderlere baktığınızda enflasyon %138 arttı, işçilik ücretleri %249 arttı, faiz %259 arttı ama buna karşılık kur %101 arttı. Yani çok ciddi bir maliyet enflasyonu yaşadık ve bunun neticesinde yaptığımız analizlerde şunu gördük. 2023 yılında %6 vergi öncesi kar yapabilen bir konfeksiyon şirketi 2024 yılında eksi 5.1 ve 2025 yılına bu tahminlerimi götürdüğümüzde eksi 4,5'la kapattığını görüyoruz. Ciddi bir kar kaybı var. Özellikle 2025'in ikinci 6 ayında rahatlama olsa da ilk 6 ayında eksi 7.9 bir kar kaybı öngörüyoruz. İkinci 6 ayda düzelecek bu eksi 1.9'lara.
2025'in ilk 6 ayında kar kaybı öngörüyorsunuz.
2024'te halihazırda eksi 5.1 ile kapattık ama eksi 4.5'la seneyi kapatacağız 2025 yılında. Ama ilk 6 ay oldukça zor geçecek hazır giyim firmaları açısından.
Peki biraz daha açalım şimdi Toygar Bey. Yani burada özellikle birkaç başlığı saydınız. Bunlardan biri rekabetçilik, Bir diğeri Rusya dediniz, İsrail dediniz.
Evet.
Şimdi bu iki başlıklar da çözüme yakın başlıklar. Biraz daha tablonun Değil mi pozitife evrildiği bir döneme girdik.
Doğru.
Bunların tam olarak yansıması şimdi ikinci yarıdan söz ettiniz. İkinci yarıya mı yansıyacak?
Yani eğer rekabetçilik kaybının önüne geçilmezse, yani hükümet görüyoruz ki döviz kurları kontrol altında tutulmaya devam edecek. Burada deniyor ki işte dövizin düşmemesi için Merkez Bankası alım yapıyor ama 2024 yılındaki verileri incelediğimizde döviz bazında %40'a yaklaşan bir kazanç söz konusu, faiz kazancı söz konusu. Çünkü bileşik faiz %64'lerde gerçekleşti, döviz sepeti ise %16 arttı. Dolayısıyla bu ortamda dövizin elbette ki düşük tutulması mümkün. 2025'teki projeksiyona baktığımızda %16 gibi bir kazanç var. Bu noktada döviz kurlarında bir hareket beklememiz mümkün değil. Dolayısıyla sektörün özellikle asgari ücret 2500 liralık bir destek çalışan başına verildi. Bu noktada desteklenmesini ve döviz dönüşüm desteğinin de %10'a çıkartılmasını talep ediyoruz hükümetimizden. Bunu sadece net ihracatçılara sağlanabilir bu destek. Yani tüm ihracata değil ama ithalat düşürdükten sonra net ihracata bu destek verilirse biz bu kaybın duracağını ve pazarlarımızı geri kazanarak tekrar büyümeye geçebileceğimizi öngörüyoruz.
Şimdi pazarlara geleceğim ama şöyle göz ucuyla bir haber akışında takip ediyorum bir yandan.
Evet.
Malum Almanya'da seçimin ardından Euro dolar paritesi 1.05'in üzerine tırmandı.
Yükseldi, evet.
Ki biz acaba işte bir seviyesi birinin altını görür mü parite diyorduk. Ama erken seçimle birlikte, Almanya'daki erken seçimle birlikte burada parite bir tepki verdi. Almanya'nın 10 yıl vadeli devlet tahvilinde de getiri 3 baz puan artmış bu arada. Şimdi buradaki tabii hareketlilik ki en önemli pazarlarımızdan biri Almanya ve Avrupa Birliği'ndeki tabloyu yakından takip ediyoruz. Bu fiyatlamaları peki bir ihracatçı olarak nasıl yorumluyorsunuz? Euro'nun dolar karşısında 1.05 görmesi ne anlam ifade ediyor bugün?
Euro paritesinin artması elbette ki özellikle ana pazarımız olan Avrupa'da fiyatlamayı bir miktar rahatlatacaktır ama şu anda oluşan fiyat farkı rakiplerimizle oldukça büyük. Yani yaptığımız başka bir modellemede görüyoruz ki Uzak Doğulu rakiplerimizle %60 ve Kuzey Afrika'daki yani Mısır, Fas, Tunus gibi rakiplerle de %45 fiyat farkı var. Türkiye'nin kalitesi, tasarım gücü, yakınlığı, lojistik avantajları nedeniyle müşterilerimiz %20-25 fiyat farkını ödemeye hazır. Ama aradaki fark şu anda kapatılabilecek bir fark değil. Onun için mutlaka kur dönüşüm desteği ve asgari ücrete destek şart. Aksi takdirde oluşan bu pozitif atmosferi avantaja çeviremeyebiliriz.
Peki yakın zamanda hiç görüştünüz mü?
Henüz görüşmedik. Henüz görüşmedik ama Tim Başkanımız Mustafa Gültepe, İhracatçılar Birlikleri Başkanlarımız da bu konuyu ifade ediyorlar.
Var mı böyle bir plan?
Mutlaka dosyalar iletilmiştir kendilerine.
Peki şimdi burada özellikle işte Çin, Bangladeş, Vietnam, yani burayla %60 bir fiyat farkından söz ediyorsunuz.
Evet, %60.
Destekler önemli dediniz. Az önce pazar kaybetmemekten söz ettiniz. Mesela şu anda hangi pazarlar kaybedildi? Var mı?
Yani biraz önce bahsettiğim gibi global resesyonun ve savaş bölgeleri hariç yaklaşık olarak kaybımızın %25'i, yani 1 milyar 300 milyon doların %25'lik kısmı rekabetçilik kaybıyla oluşmuş durumda. Bunun devam etmesi söz konusu. Bunu ilerleyen dönemlerde, Ocak ayında başa baş gelmiş gözüküyor geçen yılla karşılaştığımızda ama ilerleyen dönemlerde biz 300-400 milyon dolarlık daha bir kayıp olur eğer bu şekilde devam ederse.
Ülke bazlı bakacak olursak aslında biraz onu sormak istedim. Yani ülke olarak kaybettiğimiz pazarlar hangileri ya da işte 2025'te asıl odaklanacağız pazar hangisi?
Hı hı. Ana pazarlarımızda yani Avrupa Birliği'nden aldığımız pay 5.6'dan 5.1'e düşmüş durumda.
Dünya ticaretinden aldığımız pay %67, 68, 3.67, 3.68 seviyesinden 3.48 seviyesine düşmüş durumda. Dolayısıyla hem dünya ölçeğinde aldığımız pazar payı hem de Avrupa Birliği'nden aldığımız pay küçülmeye devam ediyor şu anda.
Peki bu özellikle serbest ticaret anlaşmaları, gümrük birliği süreçleri şimdi sektörün küresel rekabet gücünü nasıl etkiler ya da burada bir yol kat edilebilir mi hazır bu gündem başlıkları da masadayken ne düşünüyorsunuz?
Evet. Elbette ki. Elbette ki hazır giyim sektörü yaklaşık 15 milyar doların üzerinde bir yatırım, 590 bin kişinin çalıştığı bir sektör, 18 milyar dolar ihracat ve bunun yanında da 8-9 milyar dolarlık bir iç pazar üretimi yapan oldukça büyük bir sektör. Yani Türkiye'nin üçüncü büyük ihracatçı sektörü. En büyük istihdamı yaratan sanayi sektörlerinden bir tanesi. Dünya pazarından 3.48 pay alıyor olması da Türkiye'nin dünya ticaretinden aldığı 1.08 payla karşılaştırdığınızda aslında sektörün gücünü açıkça ortaya koyuyor. Yani 1970'lerde başlayan ve şu anda neredeyse 50 yılı, 55 yılı tamamlayan bir süreçte sektör çok ciddi bir know-how biriktirmiş ve tekstil sektöründeki tüm kademelere, yani iplikten dokuma, örme, triko, çoraba kadar birçok noktada yaptığı yatırımlarla Çin'den sonraki ikinci büyük tedarik zinciri olmuş durumda. Bunun yanı sıra dünyadaki dördüncü büyük üretici, yani Çin 168 milyar dolar ihracatıyla bir numarada, 41 milyar dolar ihracatla Bangladeş, bunu takip eden 32,5 milyar dolarla Vietnam ve 17,9 milyar dolarla Türkiye geliyor ki bu da çok önemli bir rakam. Ve gelecekte özellikle Trump'ın politikalarıyla Çin'den tedarik güvenliğini sağlamak için yapılacak çıkışta en büyük üç ülkeden bir tanesi, yani Bangladeş, Vietnam ve Türkiye buradan ciddi bir pay alabilir. Dolayısıyla Trump politikaları bizim için fırsat içeriyor ve bu yeni dönemde yapılabilecek serbest ticaret anlaşmalarıyla tekstil, hazır giyim veya emek yoğun sektörleri kapsayan bir serbest ticaret anlaşmasıyla Amerika pazarında çok ciddi edinimler elde edebiliriz. Bunun yanında Avrupa Birliği Yeşil Mutabakat ile Avrupa Birliği aslında kendi sanayisini daha rekabetçi hale getirmeye çalışıyor. Bu da Türkiye için bir fırsat çünkü karbon emisyonlarının azaltılması için yakından tedariğin gündeme gelmesi, Avrupalı şirketlerin stok sorumluluğu çerçevesinde stoklarını düşürerek daha sık ve küçük alımlar yapması yakın ülkelerden tedariği zorlayacak onları. Ve Türkiye'nin burada çok ciddi bir avantajı var.
Dolayısıyla bunu da önümüzdeki avantajlardan biri olarak görebiliriz. Biraz önce bahsettiğimiz gibi çevre ülkelerdeki savaşların son bulması ve pazarlarımızın yeniden aktive olmasıyla orada da bir ihracat artışı mümkün. Ama söylediğim gibi ilk 6 ay çok zor geçecek, bu yıl çok zor geçecek. Dolayısıyla çok ciddi taleplerimizin karşılanmasını hükümetimizden bekliyoruz.
Peki Toygar Bey, az önce işaret ettiğiniz serbest ticaret anlaşması ola ki böyle bir adım olursa sektör hazır mı?
Evet. Serbest ticaret anlaşması için kapasitelerimiz hazır. Çünkü 2021 ve 22 yılında çok ciddi yatırımlar yapıldı ve ülkenin ihracat kapasitesi 21,2 milyar dolara çıktı. Şu anda 17,9 milyar dolardayız. Yani 3,3 milyar dolarlık bir üretim boşluğu var. Aynı zamanda ithalat tarafına baktığımızda 2022 yılında 2,7 milyar dolar olan ithalat 4 milyar dolarlara yaklaşmış durumda hazır giyim ithalatı. Dolayısıyla orada da 1,3 milyar dolarlık bir üretimin boşaldığını, yani toplamda 4,6 milyar dolarlık bir üretim kapasitesinin boşa çıktığını görebiliyoruz. Dolayısıyla böyle bir anlaşma yapıldığında Türkiye kapasite olarak hazır. Bunu açıkça söyleyebiliriz.
Şimdi Evet, 2021'e işaret ettiniz. Yani gerçi orada Anadolu'ya üretimin taşınması konu başlığı vardı. Teşvikler vardı o yılda.
5. 6. bölgelere özellikle.
Evet, bölge teşvikleri vardı.
Evet.
Peki yani şu anda yani diyeceksiniz ki Şafak az önce sana zor tabloyu anlattık. Şimdi yatırıma dönecek olursak yani çok mu zor burada? Yani yatırımla ilgili planlar nedir?
Yani şu anda Türkiye aslında 2021-22 döneminde dünya hazır giyim ticaretine bakarsak 576 milyar dolar aslında projeksiyonlarımızda 2033-34 yılında ulaşılması gereken bir ihracat değeri. Dolayısıyla Türkiye burada 3,67 yani geleneksel pazar payını korumayı başarmıştı o yıllarda. Dolayısıyla 21,2 milyar dolar ihracat kapasitesine de ulaşmıştı. Yeni bir yatırıma ihtiyaç duymadan hızlıca 3-4 milyar dolar çok rahatlıkla mevcut yatırımlarla ihracatını arttırabilir ama rekabetçi olmamız koşuluyla.
İlerlenebilir. Peki. Peki siz yeni dönemde neler yapacaksınız? Planlarınız neler?
Yeni dönemde ilk projemiz Ufuk 2040. TGSD Ufuk 2015, Ufuk 2030 kitapçıklarını yayınlamıştı. Şimdi sektöre bir vizyon çizebilmek adına Ufuk 2040 yayınımızı yapacağız. Onun için çalışıyoruz. Her yıl düzenlediğimiz İstanbul Hazır Giyim Konferansımız var. Buradaki konu içeriklerini güncelleyeceğiz ve geliştireceğiz.
Onun haricinde TGSD Akademi ve Genç TGSD ile proje çalışmalarımız devam edecek. Üyelerimize dokunmayı ve sektörün sorunlarını hükümetimize anlatmayı hedefliyoruz.
Burada sanırım az önce saydığınız başlık üniversitelerde işbirliğine de değiniyor, değil mi?
Giriyor, doğru.
Nedir peki geldiğiniz nokta?
Özellikle akademi ve Genç TGSD ile üniversite işbirlikleri yapıp hem öğrencilerin eğitimi hem sektör çalışanların eğitimi için üniversitelerle ortak projeler yapacağız.
Peki burada biraz daha açalım istiyorum çünkü en önemli başlıklardan biri ki sektör hem sağladığı iş gücüyle birlikte aynı zamanda gençlere de küreselde de bir ufuk açtığı için oldukça önemli. Burada gençlerin vizyonunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani nerede görüyorsunuz? İşte Ufuk 2040 dediniz.
Evet.
Türkiye'yi gençlerle mesela nerede görüyorsunuz?
Yani Türkiye'nin üretmeye devam etmesi lazım. Gençlerin üretimde yer alması lazım. Bugün Almanya'yı konuştuk biraz önce sizinle program öncesinde. Sağ iktidarların yükselişindeki temel sebep Avrupa'nın 1990'lı yıllarda üretimden vazgeçerek hizmet sektörüne yatırım yapması ve enflasyonunu düşürmek için Çin'den ucuz sanayi ürünlerini tedarik etmesiyle başlayan bir sürecin sonuna geldik aslında ve Avrupa tekrar sanayiyi kendi bünyesine çekmeye çalışıyor. Çünkü bu habitat olmadan yüksek teknolojiyi de geliştiremiyorsunuz. Yani ben geçen sene Çin'e gittim, hayretler içinde kalıyorsunuz. Robotik kol yapan onlarca firma, çip üreten onlarca firma. Orada Ar-Ge yapmak mümkün. Çünkü yüksek teknolojiyi ancak o startuplar fabrikalarla çalışarak yapabiliyorlar. Avrupa ise bugün baktığınızda yüksek teknoloji, yani kuantum bilgisayarlar, drone teknolojileri, otonom araçlar hepsinde geri kaldı. Yani baktığınızda Çin hepsinde 10 tane teknoloji sayabiliriz. Biyoteknolojisi, siber güvenlik. Tamamında Çin bir numara oldu. Bu da sanayiye yatırımları yapıp bu sanayinin üstüne de yüksek teknolojiyi inşa etmesiyle mümkün oldu. Dolayısıyla üretimden vazgeçmemek gerekiyor. Gençlere de üretimde kalmalarını tavsiye ediyorum bu nedenle.
Toygar Narbay, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkürler. Efendim bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Veda ediyoruz. Hoşça kalın.